Yarın hiçbir şey bugünkü gibi olmayacak, bunu biliyorum. İçimden sen geçeceksin. Sen gideceksin bir yerlere. Ama biliyorum, sevda bitecek bir gün bir yerlerde. İnsanlar hep acı çekecek. Ama yine de biliyorum, sen uzaklarda da olsan benim yanımda, hep yanı başımda, ta şuramda, yüreğimde olacaksın. Sen içimde bitmeyen bir alev, bir hal hakkında kalacaksın. Sen olmasan bitmez bu sevda, bitmez.
Aşkı seninle öğrendim, bu oyunu hiç düşünemedim. Verdiğin yeminler, sözler kalbimin derinlerinde yüzer. Sensizlik beni adeta keser biçer.